Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi Çimbeton. Şimdi ilk kez biz bu hisseyi yorumlayacağız. Hissedeki hareketler dikkat çekici olduğu için ve soran birçok arkadaş olduğu için bir analiz yapalım dedik. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şu noktadan 534 noktasından bir Fibonacci dirençlerini, desteklerini belirlemek için bir çizdik. Bakalım neler söyleyebiliriz, bir anlatalım. Şimdi hatırlayacak olursanız Borusan Yatırım hissesiyle benzer bir hareketi var. Hemen hemen. Çok çok hemen hemen benzer. Hatırlarsanız Borusan Yatırım da benzer bir hareketi yapmış. 410'lu 415'li seviyelere kadar düşmüş ve oradan aldığı tepkiyle birlikte bir şu an için dengeleme çabası içinde olduğunu söylemiştik. Şimdi Çimbeton hissesi de önemli olan kritik noktalar var arkadaşlar. Şimdi 458 seviyesi önemliydi hissede. 458 seviyesinin üzerinde çok kalamadı. 458 seviyesi şu an için bizim en güçlü dirençlerimizden bir tanesi ki bugün yaptığı kapanışla 390 seviyesinden kapattı biliyorsunuz. Fibonacci %61 seviyesi olan 398 seviyesinin altında kapanış gerçekleştirdi. Şimdi Borusan Yatırım tarzında bir yol izleyecekse ki hatırlayacak olursanız Borusan Yatırım tepeden yaklaşık %38'lik bir geri çekilme yaşamıştı. Burada da benzer bir hareketi görebiliriz diye düşünüyorum ki burada da yaklaşık olarak bu tip yükselmelerde ve geri çekilmelerde düşüşün fiyat %50'sine kadar geri çekilmeler beklenebilir. Bu da ki rakamı da 355 seviyeleri Çimbeton için. Yani 355 seviyeleri güzel alım noktası oluşturur diye düşünüyorum o seviyelere gelirse. Tabi o seviyelerden önce şu an için şu noktası çok kuvvetli bir destek konumunda. Şurayı da çizelim tekrar. Arada bir noktamız var. Şu bölüm. Şu bölüm üzerinde kalacak olursa ki şu bölümün fiyatı yaklaşık 380 TL'ler. 380 TL üzerinde kalırsa ve tekrar bu 400'lü fiyatların üzerine çıkma çabası içinde olursa bir geri dönüş sinyali alabiliriz. Ama net bir şekilde fiyatların dengeye gelmesini beklemek için 355 seviyesini beklemek önemli olabilir diye düşünüyorum. 355 seviyesi şu an için çok çok önemli destek noktası. Zaten bu fiyatın da altında 312 seviyesi var ki bu 312 seviyesi çok önemli. Dikkat ederseniz şu mumlarda hep 312 çevresinde kapanışlar yaptığını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şu bölgeyi tekrar ben bir yuvarlak yeşil içerisine almak istedim. Yani neymiş arkadaşlar? Bizim şu an için Fibonacci destek noktamız kırıldı bu kapanışla birlikte. 397 seviyesini aşağı doğru kırdı ve 390'dan kapanış yaptı. Şu an için bir altta 380'ler seviyesi var. Şu çizdiğim yeşil. Onun da altında arkadaşlar 355 seviyesini destek konumunda şu an için görmekteyiz. Zaten yukarıda şu an için az önce bahsettiğim 398 ve daha üstünde de 458 dirençleri mevcut hissede. Şimdi arkadaşlar bir de indikatörlere bakalım hissemiz için. Şimdi MACD ve RSI'ye baktığımızda RSI yönünü aşağı çevirmiş. Çok net, bu belli bir şekilde burayı görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca MACD için de keza benzer bir dönüş sinyalini almış durumdayız şu an için ve zaten negatife düşen bir bölgeye geçmiş artık ortalamalar. Yani kırılımın şu şekilde devam edip 355 seviyesine kadar buradan sonra bir toparlanma çabası içinde olması makul diye düşünüyorum. Tabii ki az önce de bahsettim. 380 seviyesi çok kritik. 380 seviyesini zaten aşağı kırdıktan sonra alttaki ilk destek noktamız az önce de bahsettim 355 seviyesi arkadaşlar. Zaten hissede şu şekilde ben bir de 4 saatlikleri çizeyim. Şu kaldıralım. Şimdi 4 saatlik grafiklere bakalım. Dikkat ederseniz 4 saatlik grafiklerde MACD'deki geri dönüşü çok daha net görmekteyiz ki RSI'da da biz düşüşü negatif anlamda hissetmekteyiz. Yani RSI'nin şu noktalara geliyor olması hissede bir al sinyali oluşturacaktır ki bunun için henüz erken olduğu görüşündeyim. Şimdi 4 saatliklere baktığımızda şu şekilde bir yapısı var. Şimdi alttan gelen şu şekilde bir destek çizgisi çizersek kabaca 4 saatlikler için şu nokta. Şurayı kaldıralım. Yani hisse şu an için 390 kapanışını yaptıktan sonra kademeli geri çekilmeler ile az önce bahsettiğim 355 seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Altına da sarkabilir. Bakın. Altına da sarkabilir. Çünkü şu destek noktasına belki dokunmak isteyecektir ki Yaklaşık bu da işte 346, 340 o seviyelerden geçmekte şu an için. Bu noktaya değmesi ve buradan tepki alması olası olabilir diye düşünüyorum. 4 saatlik grafiklere baktığımızda arkadaşlar. Buradan alacağı tepkiyle hisse 345, 340, 350, 355. Tabii o fiyat dengesini seans içinde görüyor olmamız lazım indikatörlere bakarak. Bu seviyelerden gelecek tepkilerle hisse tekrar bir yükseliş çabası içerisinde olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Şimdi günlüğe tekrar geçelim. Şimdi günlükte 9 günlük hareketli ortalaması 443 seviyesinde arkadaşlar. 22 günlük ortalamaya bakalım. 22 günlük ortalaması da 346 seviyesinde. Bakın az önce söylediğim senaryo için çok çok olumlu bir nokta. Dikkat ederseniz 22 günlük üzerinde kaldıkça veya dokundukça bu seviyelere çok daha yukarıları hedeflemiş durumda ki az önce bahsettiğim 350-345 fiyat hareketi çekilmesinde bu 22 günlük ortalama çok çok kritik öneme sahip olacaktır ki 348'ler seviyesinden geçmekte bunu bugün için. Yarın belki bu değişecek. Yani yarın buralara bir tepki, buralardan bir tepki görmemiz olası diye düşünüyorum. 22 günlük hareketli ortalamayı günlükte takip etmeniz sizin için çok çok kıymetli diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Çimbeton hissesini yorumlamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı lütfen unutmayın.